Faydalı bilgiler serimizde bugün yine değişik bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Böyle kırılan plastikleriniz varsa mesela bunun gördüğünüz gibi tırnağı var, tırnakları kırılmış. Şöyle bir plastik parça kesiyorsunuz. Ondan sonra o plastik parçayı yapıştırıcıyla ucuna tutturuyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz öyle tutmaz, kırılır değil mi? O sadece öyle durması için. Ondan sonra da İran yapıştırıcısından, bilirsiniz İran yapıştırıcısı beş dakikada taş gibi olur. Kaya gibi. Üstüne sıvıyorsunuz böyle arka tarafına doğru. Mis gibi oluyor. Ondan sonra mesela böyle yan sanayi parçalar e, hemen kırılırlar bir çukura girmede, sallanmada falan vida yerlerinden veya şöyle tırnaklarından. Bunu da şöyle demir pulları arkalarına ilk önce e, hızlı yapıştırıcıyla tutturuyorsunuz. Sonra gene İran yapıştırıcısıyla güzelce sıvıyorsunuz. Tırnaklar da aynı şekil. Mesela şu vida yeri, şurası, oraya geniş pul koyacağız. Bu şekilde malzemelerinizi yani orijinal gibi sağlam yapabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.